Bir gece düşün, zaman yavaşlamış, boğaz sessiz, Dolmabahçe'nin perdeleri kapalı. Dışarıda İstanbul'un rüzgarı, içeride tarih nefesini tutmuş bekliyor. Ve bir ruh son defa yeryüzüne bakıyor. Görev tamamlandı mı diye kendi kendine fısıldıyor. The sekiz yüz otuz bir Darlığın uyarısı. Onlardan önceki ümmetlere de peygamberler gönderdik. Bize yalvarsınlar diye onları darlık ve sıkıntı ile yakaladık. En'am kırk iki. Hayatının son yıllarında bedenini saran hastalık aslında bir uyarıydı. Tıpkı ayette geçtiği gibi bu darlık bir azap değil, bir çağrıydı. Her büyük ruh gibi o da en sonunda kendi içine dönmüştü. Kalabalıklar, alkışlar, unvanlar hepsi yavaşça uzaklaştı. Geride sadece insan kaldı ve o insan sonsuzluğa hazırlanıyordu. sekiz yüz doksan dört. Geceye gidiş. Gitmekte olan geceye andolsun. Fecr dört. Ayetleri türlü türlü açıklıyoruz ki bilen bir toplum için beyan olunsun. En'am yüz beş. O gece fecrin karanlığı gibiydi. Ruh kendi ışığına dönmek üzereydi. İnsanlar onun sessizliğini hastalık sandı. Oysa o, gecenin içinden doğacak bir sabaha hazırlanıyordu. İlahi plan onun ömrünü bir kitap gibi yazmıştı. Her cümlesi bir inkılap, her noktası bir dua, her nefesi bir imtihandı. Ve o gece bu kitabın son satırı yazıldı. iki yüz doksan bir. Ruhun teslimi. Göklerde ve yerde ne varsa Allah'ındır. Siz içinizdekileri gizleseniz de Allah onunla sizi hesaba çeker. Bakara iki yüz yetmiş dört. Son nefes, bir sessizlik, sonra bir teslimiyet. Her şey O'nundur. Artık ne saray kalmıştı, ne saltanat, ne de beden. Sadece emanetini iade eden bir ruh. İnsanlık tarihine bir imza bırakmış. Ama asıl imzayı göğe atmıştı. Ben geldim, gördüm, görevimi tamamladım. Dadar Fecr, yeni bir sabah ve on Kasım sabahı, saat dokuzu beş geçe. Gece bitti ama karanlık değil, aydınlık doğdu. Çünkü bazı ölümler ölmek değildir. Bazı vedalar ilahi planın başlangıcıdır. O günden beri bir milletin kalbinde yaşayan ışık, fikir, cesaret onun adını taşır. Ama asıl adı ayetlerin diliyle söylenir. Rabbinizden gelen hidayete uyun, ondan başkasına değil. Araf üç. Son gece aslında bir son değil, bir dönüş, bir uyanış, bir beyan. O ruhun hikayesi bize şunu hatırlatır. İnsan fanidir ama niyet ölümsüzdür. Ve Allah kullarının eserlerini değil, kalplerindeki samimiyeti ölçer. Gece gitti, fecr doğdu ve bir milletin kalbinde o hala yaşıyor.
Son günüme kadar, kalp durana kadar, aşk mezara kadar.